Sevgili dostlar, kanalımıza ve ekranlarımıza hoş geldiniz. CS:GO Overwatch videomuzla tekrardan karşınızdayız. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Hani bizim yanıldığımız vesaire olursa eğer bunları yorumlarda belirtin. Ya o hile değildi ama hile dediniz vesaire diye. Bakalım vaka bir ne çıkacak karşımıza.
Sayın Hüseyin Bey, bir şey sorabilir miyim?
Tabi silah olan herkes hile. O
Yok, onu sormayacaktım. Beğenmezsek paramızı iade ediyor musunuz?
para iade abi. Para iade garantili.
Tamam.
Biliyorsun o konularda sıkıntı yok.
Klasik hileci map'i geldi. Mirage. Bakalım.
Şimdi X-Ray'ı şeyden açıyorduk. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hmm. Evet.
Abi geç ya. Yapma be.
Döne döne geldi zaten adam.
Geç yani. Bu adama hile diyen var ya, kesinlikle bak. Benimle muhatap olmasın. Bak.
Bak şimdi 12'ye 9'da başladı. Bu sonradan açmış muhtemelen hileyi. 12'ye 9 gidiyor. Yeniliyorlar bunlar.
Abi buna hile diyen bak kesinlikle kördür. Bu adam yere bakarak sıkıyor ki yerden sektiriyor. Bak sektiriyor abi yerden direkt vurmak istediği yere. Anlıyor musun?
Ya şimdi bak, Hüseyin gibi bir YouTuber gelmiş videosunu izliyor. İşte bunlar hep şey ya, saygıdan böyle.
Hepsi aşktan bunların.
Önünde böyle başını öne eğiyor böyle. Dergahlarda olur ya böyle.
Ha bak o da olabilir. Adam saygılı. Başını yerden kaldırmıyor abi. Şimdi
Aynen.
Ya da yüz kızartıcı bir suç mu işlemiş ki?
abi bu tarz bir şey de olabilir.
Hackmek mi kullanmış ki?
Ya bir hack abi, bu adamın hack kullanacağını zannetmiyorum ben.
Utancından.
Bu adam dürüst bir insan, bak belli zaten. Bak nasıl öldü?
Evet.
Mesela hack olsaydı ölür müydü?
Şimdi Hüseyin abi Sherlock Holmes. Ben müfettiş Gadget.
<laughs> Müfettiş Gadget.
<laughs>
Abi. <laughs> Şimdi. Abi bak gerçekten çok ciddiyim yani, bu adama hile diyen kesinlikle yani benimle muhatap olmasın bir daha.
Ama bak bunun hile olduğuna dair kanıtlarım var benim elimde.
Nedir?
Adam bak iki tane birden tabanca taşıyor.
<laughs> Abi o hile değil. Şeyde Marazali falan da iki tane taşıyordu.
Bu adam Marazali değil ama.
Tamam işte onlar hep başrol olduğundan.
Bak.
Niye A'dan alıp taşımıyor peki?
Oha nasıl öyle? Hey maşallah abi ya, bu adam global. Bakın ben size söylüyorum, açık ve net söylüyorum.
Adam Smurf ya, Smurf.
Yok yok, bu adam ya Kenny ya Simple bence.
Bu adam. Baksana.
E-sporculardan.
Ya işte çekemiyorsunuz, hile diyorsunuz ya.
Şimdi abi yetersiz <laughs> yetersiz delil.
Nişan
Bak lütfen. Dış destek var mıydı?
var var, otomatik bani var.
Göremedik ki.
Ben baktım var.
Oyun bozanlık yapmadı.
Oyun bozanlık yok.
Yapmadı abi.
Otomatik bani ile gidiyordu çünkü.
Tamam. Abi diğerine geçelim.
Aman kodum.
Evet, Gelelim ikinci vakaya. Gelelim ikinci vakaya. Hadi bakalım.
Pardon pardon, ben küfür etmedim ha. Öyle çıktı ağzımdan.
Bilmiyorum ağzından ne çıktı ama terbiyesiz insan, ahlaksız.
Hayır ya, küfür etmem ben asla.
Ne kadar ayıp ya.
Yani gerçekten çok çok.
Ya,
Burada insanlar emeğinin hakkıyla, bileğinin yeteneğiyle oyunlar oynuyor. Hileci diyorsunuz, küfrediyorsunuz. Ayıp ya. Kim izliyoruz?
bak normal bir oyuncuya benziyor bu adam.
Bir başlayamadık ki oyuna.
<laughs>
<laughs> Abi yapma ya. Ya yapma ya. Bunlar var ya. Ya
Lan normal adam dedik, adam Mevlana çıktı, görüyor musun?
nasıl insanlar bunlar ya?
Ölüyor bir de.
Salak adam.
Yani tam yazık kafanı şeyini alırız burada.
Şuna bak ya. Ne kadar utanmaz insanlar lan. Soruyorum sana güzel kardeşim. Bu hileyi açan güzel kardeşim. Ne anlıyorsun? W tuşuna bastığın zaman ne anlıyorsun? Oyundan nasıl bir keyif alıyorsun? Kafana sokayım senin. Gerçekten yani kafasına sokayım. Ama ne sokacağımı söylemiyorum.
NG.
Negev olur, patates olur, soğan olur. Ya onlara da yazık gerçi. Yani nimete yazık da. Bak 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 bak. Bu adam hile değil. Bu adam hile değil abi.
Otomatik bahanesi de var, unutma abi.
<laughs> Oo ne nasıl güzel sıkıyor öyle. Tak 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 tak. Abi ya. Adamda oyuncu koltuğu var belli.
Boynu tutulmuş gibi ya.
Oh.
Baksana sürekli yere bakıyor.
O olabilir. Biz abi kapatalım. Ver. Ver coşkuyu. Oyun bozanlığı yoktu, görmedik. Çok kısa sürdü bu aralar. Hep Mevlana geldi yani Overwatch'ımıza. Bakalım diğerine geçiyoruz abi.
Siz siz olun. Asla hile açmayın.
Asla. Asla abi. Hileye karşıyız. Gerçekten karşıyız.
Burada kamu spotunu da verdik.
Kararımızı bildirdik. Evet abi gelelim üçüncü vakamıza. Bakalım. <laughs> İnşallah Mevlana çıkmaz artık ya. Allah'ım ne olur Allah'ım. Allah'ım düzgünce bir Overwatch izleyelim. Acaba hani yorumlaşalım. Diyelim ki ya bu hile, Allah belanı versin. Allah belanı versin senin.
<chuckles>
Allah bela, hakikaten yani artık bela okumayı sevmiyorum ama Allah belanı versin. Şuna bak ya.
Ya ama şimdi siz de gidiyorsunuz, herkese hile diyorsunuz, ayıp ya. Adam hakkıyla oynuyor işte.
Adam ya hakkıyla <laughs> doğru, sen de haklısın ama işte ne yapalım?
Hı. Adam gitmiş o kadar hile indirmiş, kurmuş oyuna, uğraşmış.
E tabi o da zor.
Emek var.
O da zor, o da zor. Kolay bir şey değil. Bak bak bak, of! Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım.
<chuckles>
Üf. Bak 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 bak. Bak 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 gidiyor. Bak hop. Bir. Keklik gibi. 2, 3. Kesti birini. Gidiyor. Bıçakla gidiyor bir de. 4. Ey yavrum ey. Ya diyorum ki lütfen diyorum Mevlana gelmesin diyorum. Biraz Overwatch'ı bir izleyelim. Acaba gerçekten hack mi? Hakkıyla mı oynuyor? Abi 3. vaka bu. Gene Mevlana ya. Hop oh maşallah. Kuş avlar gibi avlıyor adam. Kuş avlar gibi ya. Kuş avlıyor ya. Bildiğin kuş avlıyor adam.
<chuckles>
Bak. Bak bak bak. Bu arada adam çok saygılı. Kafasını kaldırmıyor bak yerden.
Evet.
Onu fark ettiniz değil mi bak?
Evet. Ya, işte, şey ya, mahkemeye çıkıp iyi halden yırtmak için takım elbise giyerler, başlarını öne eğerler, "Haklısın hâkim bey."
<laughs> Evet, evet.
derler ya.
Evet.
Sonra giderler güçleri yetiyor diye kadınlarına şiddet uygularlar. Bunları
Ahlaksız, şerefsizler.
Şerefsizler aynen. Bir an videoda sinirlendiler şaşırdım ama.
Konu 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 nasıl bilmiyorum. Oraya nasıl geldi bilmiyorum ama gerçekten böyle şeyleri kınıyoruz abi. Kadına şiddete hayır.
<chuckles>
Hakikaten kadına şiddete hayır.
Evet. Baktım böyle bir sosyal mesaj güzel gider dedim. Kanka konuyu bilerek buraya çektim.
<laughs> Abi bunları bilinçaltına insanların gerçekten yerleştirmemiz lazım.
Evet. Aynen.
Adam böyle düşünmesi lazım, tamam mı? Ya ben kadına zarar vermemeliyim. Kadına zarar vermemeliyim. Kadınlar bir çiçektir. Evet.
<chuckles>
Diğer vakamıza <laughs> çiçek babandır diye. <laughs> Diğer vakamıza <laughs> çiçek babandır.
Aynen. Kadın kadındır, çiçek baban. <chuckles>
Neyse öyle bir feminist şey gelmez herhalde. Diğer vakamıza geçelim hemen. Evet abi geldik. Kaçıncı vaka lan bu? Dördüncü vaka oldu.
4 4. 4 değil 5 ya. 4'ü az önce yaptık.
Hayır. Hayır hayır, az önce 3'ü yaptık.
3'ü mü yaptık?
Tabi tabi bu 4. 3'ü Mevlana çıktı zaten. Bakalım bu nasıl çıkacak. Hadi bakalım. Dust 2.
Ya Allah vallahi artık kahretmesin ya.
<laughs> Ya abi çok basit bir hile bunlar ya. Bizi zorlayacak bir şey yok mu?
Evet. Oyun bozanlık da yapıyor.
Otomatik bunny de var. Tek bu adam değil ha, takımı da hile bunun.
Ha, her şey var. <laughs>
Bir şey soracağım. Bu ne yapıyor? Yerde karınca falan var, onları mı öldürüyor?
Yerdeki pürüzsüz duvarı çok sevmiş abi yeri. Onu inceliyor.
Ya normalde bu yere fayans döşüyor, tamam mı? Bu fayans ustası.
Hımm.
Ama artık psikolojisi bozulmuş. Ne görüyorsa yerden bir şeyler öldürüyor ama. Üf. Harbiden ya. Takımca hile adamlar. Karşıda hile açtı. Bak.
Açar abi.
Orta.
13'e 1 gidiyor adamlar.
<laughs> Bak bak. Karşıda hile açtı. Abi ne çekişmeli gidiyor. Bak bak. Çok çekişmeli gidiyor maç. Aman ya Rabbi. Bak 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 bak.
<chuckles> İngilizcesi daha iyiyse. <chuckles>
Öf, en sevdiğim silah revolver.
Kimin eli kimin cebinde belli değil.
<chuckles>
Hileler yarışıyor abi. Kimin hilesi iyiyse o kazanacak.
Bu ne lan, çok kısa sürdü bu.
Abi adamda her şey var. Oyun bozanlıkta ver.
Ya beyler, bu adam hile açtı banlanmaz diye bir şey yok. Bak o adamda hile koruması var. İşte Overwatch'a düşmemesi hilesi vardır. Siz ücretsiz hile indirip de hile açarsanız banlanırsınız.
Tabi tabi.
Ya bu adamlar bir hafta iki hafta engellenir. Devamında Overwatch'a düşüyor.
Abi diğer vakamıza geçelim. Çok kısa sürdü bunlar. Gerçekten çok kısa sürdü. Umarım diğeri...
Kaç dakika oldu?
Yani 11 dakika oldu daha video. Öncekinde 3 tane Overwatch yaptık.
Ya,
18 dakikada çıkarttık. Şimdi 4 maç. 5.ye geçiyoruz yani. 5. Overwatch'ımıza geçiyoruz ya.
Ya bir de şöyle bir durum var. Sen bir oyunu sürekli hileyle oynamaya başladığın zaman ister istemez oyundaki yeteneklerin de köreliyor.
Alışkanlık oluyor.
Hani
Köreliyor, bir de alışkanlık oluyor artık yani.
Aynen.
aynen.
Ya şey, şunu kaldıramıyor çoğu insan. Ölümü kaldıramıyor bu oyunlarda. Ama aslında bak o öldüğü durumda nasıl öldüğünü analiz etse orada diyecek ki ya bak benim şöyle bir hatam varmış diyecek, gelişecek.
Abi yok. Yetenek yok kanki bak. Hileyi açan adamda yetenek yok. Eğim yok. Vuramıyor yani, normal şartlar altında vuramıyor, o silahı kullanamıyor abi. Hileye başvuruyor ya da hırs yapıyor, diyor ki ben diyor rank kasacağım diyor, bilmem ne yapacağım diyor. Abi de şöyle bir tipler var, şöyle karakterler var. Rank kasıp satıyor, karakter satıyorlar yani, boost yapıp satıyorlar, hani o tarz şeyler de çok oluyor oyunda.
Hımm.
Diğer Overwatch'a geçelim hemen. Evet arkadaşlar, gelelim 5. vakamıza, bakalım Mevlana çıkacak mı bu sefer? Bu sefer de Mevlana çıkarsa video boyunca Mevlana izlemiş olacağız. Bakalım abi, geç ya artık yeter ya. Train.
Train'e gelmez ya.
Bakalım.
Train biraz profesyonel üst liglerdeki rank seviyesindeki adamlar oynuyor genelde Train'i.
Yine de belli olmuyor ya. Açan her yerde açıyor abi. Bak çok şükür yani ilk defa Mevlana gelmedi.
Bakalım. Toksiklikten de reportlanmış olabilir bu arada bu adam. Biraz toksik birine benziyor.
Olabilir.
Şu ana kadar duvar izlerini falan görmedik.
Oo.
O ne lan?
Dönüşü gördün mü? Oha. Var var. Bunda var bir şey.
Belki bind atadığı tuşa tıklamış olabilir direkt.
Dur.
<laughs> Şey yapmak istemiyorum.
Dur bakalım.
Çünkü şey oluyor. Bind tuşu var abi konsolda. Ya atıyorum L tuşuna atıyorsun bu bind'i. Direkt klavye sola kayıyor.
Bir dakika.
Cross sola kayıyor.
Bak bekle. Yok var abi bunda bir şey. Bak.
Daha dur hemen 2 S attı diye.
Şşş. Hayır var abi. Çok profesyonelce oynuyor hatta hileyle, ben sana söyleyeyim.
Çabuk.
Aynen o adamı nasıl gördü göremezdi değil mi?
Yok, cross koyacak yerler abi burası. Train map'inde. Zaten buraları cross koymazsın.
Cross koyacak da her at bak. Her attığı HS gidiyor.
Ha ondan tamam.
Bak şimdi bak. Bir dakika.
Ama cross tam kafada gidiyor abi. Bu adam hani düşük rank değil. Bu adam maksimum bir 100 L'si var.
Bak. Bekle. Tamam şimdi anlarız. Aa. Ya
Muhtemelen Vol 2 olabilir. Vol 2 olabilir.
Aynen aynen bak şimdi boştu aynı yeri tekrar kontrol et.
eğim çok. Yok abi direkt. Hayır. Hayır abi direkt HS'ye odaklanıyor. Direkt triggerlanıyor yani HS'ye ya.
Bakacağız. Şimdi onu daha var video bitmedi.
Bak. Trigger bak triggerlanıyor. HS'ye otomatik kilitleniyor ama kendisi sıkıyor tek tek, tamam mı?
Yok ben şey için düşündüm ya o elemanı nasıl gördü biraz önce diye ona yönelik konuş.
Ya o belki hani bak yok.
Bak yine kontrol edecek.
Hayır hayır abi bunu bak normal değil bunun vuruşlar. Her attığı HS'ye gidemez abi bir insanın. Her attı.
Aynen o gidemez ama orada bir sıkıntı var.
Yani şu anda Vol 2 olduğunda %100 eminiz.
Var bir şey var.
Sadece aim bakacağız.
Bak gel.
Muhtemelen aim'de legit olabilir.
Bak. Yok abi bu adam direkt bak direkt HS'ye odaklanıyor bu adam.
Ya ama diyorum ki direkt cross'lu olduğu için hani aim cross kafa hizasında olduğu için HS atabilir.
Hayır normal bir vuruş değil abi bu. Değil normal değil.
Tamam bu tamam aim'de var şu anda var.
Var var abi var.
Birazcık geri alır mısın kanki? Bir şey bakabilir miyim?
Alınmıyor. Oynama oynama. Alınmıyor. Bu bozuk maalesef.
Alın.
Onu geri alınmıyor abi.
Bug'a mı giriyor direkt?
Aynen.
Bak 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 bak.
Direkt kapanıyor. Tamam bunda legit var.
Ya şöyle bir durum var
Gördüm.
Bak.
ya. Sanki Adamların yerini görebiliyor gibi ya. Bunda wallhack tarzı bir şey var gibi.
Görüyor görüyor. Var var. Var ya.
Voleki tamam o kesindir. Ama bir de Legit kullanıyor. Legit'i var.
Baksana şuna abi.
Evet. Aim assist veya Legit var.
Nişan var var. Nişan desteği var.
Var. Görüş de var.
Görüş desteği var.
Dış destek yok.
Dış desteği yok. Oyun bozanlık yapmadı.
Aynen öyle. Sonunda düzgün bir hileci geldi yani.
Kararımızı bildirelim.
Sadece Volek kullanan.
Ya ilk defa düzgün bir hileciyle karşılaştık abi.
Hilecinin düzgünü.
Yani hileciyi bile artık
Buna bile seviniyoruz ha. <laughs>
hileciyi bile artık kategorilere ayırıyorsun. Bu çok pushed, bu çok pushed, bu şerefsiz.
Evet evet.
Bu iyi, biraz insafı var gene en azından. Yani böyle şeye ayırıyorsun abi. Kategorilere ayırıyorsun.
Ya o geriye al dediğim yerde şöyle bir şey gördüm.
Haydi değil mi?
Adamların ne zaman çıkacağını biliyordu.
Yok görüyor zaten.
Çıkacağını bekleyip çıktığında ateş ediyordu direkt.
Yok görüyor zaten, bir de direkt HS odaklanıyor, tamam mı?
Evet evet.
Adamın eğimi direkt HS'ye gidiyor. Kendi tutmuyor belli yani, bariz belli. Çok ani dönüyor HS yani birdenbire şey normal eğim alma değil o ya. Birdenbire tak diye HS'ye dönüyor ama kendisi sıkıyor. Bak. Tek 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 kendisi sıkıyor. Çünkü otoyu aldığı zaman vuramıyor. Neyse, sıkıntı yok abi. Diğer Overwatch videomuzda görüşmek üzere. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Bizlerle beraber siz de yorum yapın. Görüşlerinizi, önerilerinizi belirtin. Yani yanlış bir düşüncemiz varsa bunları söyleyin. Hoşunuza...
Özellikle bu adam hakkında yorumunuzu yapın yani.
Tabii bu adam hakkında Mevlana'lar zaten belli yani %100 ama bu adam bizim için hileydi ama sizin için ne? Bunları yorumlarda belirtin lütfen. Diğer Overwatch videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler abi.